Tunus Cumhurbaşkanı Kays Said'e yönelik eleştirilerini açıkça dile getiren eski Tunus Meclis Başkanı, Nahda Hareketi lideri Raşid El Gannuşi, on yedi Nisan'da devlet güvenliğine karşı komplo kurmak gerekçesiyle güvenlik güçlerince tutuklandı.
التونسيين والتونسيات.
Tutuklamaya Mazlumder Konya Şubesi'nden tepki açıklaması geldi.
Gannuşi'nin nerede tutulduğu avukatlarına ve ailesine dahi söylenmemiş, terörle mücadele yasasına göre avukatlarıyla kırk sekiz saat boyunca görüştürülmeyeceği açıklanmıştır. Gannuşi'nin sağlığının bozulduğuna ve hastaneye kaldırıldığına ilişkin iddialar söz konusudur. Bugün itibariyle basına yansıyan haberlere göre Gannuşi kırk sekiz saatlik gözaltı süresinin sonunda tutuklanmıştır.
seksen bir yaşındaki Gannuşi'ye iktidara karşı verdiği mücadele nedeniyle birçok kesim tarafından saygı duyuluyor.
Diktatörlüğe ve baskıya karşı ömür boyu verdiği mücadele yanında Kays Said tarafından gerçekleştirilen darbeye karşı koymadaki cesareti ve dürüstlüğü ile geniş çapta saygı görmektedir.
Mazlumder Konya Şubesi, eski Tunus Meclis Başkanı Nahda Hareketi lideri Raşid El Gannuşi için çağrıda bulundu.
Mazlumder Konya Şubesi, İnsan ve Medeniyet Hareketi, M T T B ve Yedi Hilal olarak Nahda Hareketi'nin tüm büro ve ofislerinin kapatılmasına ve faaliyetlerinin yasaklanmasına yönelik kararları Gannuşi'ye, Nahda Hareketi'ne ve diğer yöneticilerine reva görülen hukuk dışı uygulamaları, yaşanan keyfi gözaltı ve tutuklamaları kınıyor, küresel düzeyde bütün duyarlı kişi ve kurumları bu hukuksuzluğa karşı durmaya çağırıyor ve çözüm için çaba göstermeye davet ediyoruz.